Bekle beni. Döneceğim ben. Çok, çok bıkmadan bekle. Sarı yağmurların hüznü basınca, kar kasıp kavururken, kızgın sıcaklarda. Bekle. Uzak yerlerden mektuplar kesilince, bekle beni. Birlikte bekleyenlerin beklemekten usandığına bakma. Bekle. Bekle beni. Döneceğim. Unutmak zamanı geldiğini ezbere bilenleri hayırla anma. Varsın oğlum, anam. Hayatta olmadığıma inansın. Dostlarım beklemekten usansın. Ocak başında toplanıp acı şarapla yad etsinler beni. Sen bekle. Onlarla birlikte içmekte acele etme. Bekle beni. Döneceğim. Bütün ölümleri çatlatmak için döneceğim. Şans varmış desinler. Beklemedikleri için beni bekleyerek düşman ateşinden nasıl koruduğunu anlayamazlar. Sağ kalışımın sırrını yalnız senle ben bileceğiz. Bütün sır senin başkalarının bilmediği gibi beklemeyi bilmende.